Efendim 31 Mart seçimlerinden önce sosyal medyada yayınlanan bir görüntü tartışma yaratmıştı. CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın satın alımına ilişkin olduğu açıklanan para sayma görüntüleriyle ilgili iddianame kabul edildi. Aralarında CHP'li isimlerin de olduğu 22 kişi hakkında hapis cezası isteyen savcı, CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının da hazineye devrini talep etti.
Ortaya deste deste, valiz valiz para görüntüleri çıktı. Dolar mı dersin, avro mu dersin?
Bu konuyu kesin bir dille de yalanlıyoruz. Görüntünün il binası satın alması için olduğu ortaya çıkıyor.
31 Mart seçiminden hemen önce servis edilen para sayma görüntüleriyle ilgili 22 kişi hakkında savcı hapis cezası istedi. Hatta CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının hazineye devri için de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yazı yazdı.
Burada usulsüzlük yok. İstanbul İl Başkanlığımıza el koymaya çalışmak, onlarca kişiye olmayan bir suçtan ceza vermek, yargıyı iki yüzlü hale getirmek ancak AKP'ye yakışır. Ancak Türkiye'ye yakışmaz.
Yerel seçimden birkaç hafta önce sosyal medyada yayınlandı bir avukatlık bürosunda kaydedilen görüntüler. CHP 2019 yılına ait görüntülerdeki o paraların İstanbul İl Başkanlığı binasının satın alma işleminde elden verilen miktar olduğunu açıkladı.
Alıcı bana 15'ini peşin, gerisini böyle verirseniz ben burayı satarım yoksa satmıyorum deyince arkadaşların yeri kaçırmamak için Türkiye'de kim gayrimenkul alsa kuralı alıcı koyuyor.
Neymiş? Cumhuriyet Halk Partisi'ne bina satın alacaklarmış. Kim? İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı.
Para sayan kişinin o gün Ekrem Bey'in danışmanı değil, o gün ilin saymanı olduğu, il yöneticisi olduğu ortaya çıkıyor.
CHP'den yapılan açıklamalara rağmen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Soruşturma tamamlandı. Savcı para sayma görüntüleriyle ilgili aralarında eski İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, eski Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın da olduğu 22 kişinin Siyasi Partiler Kanunu'nun kanuna aykırı bağış, kredi veya borç alınması, borç verilmesi suçlarından 6'şer aydan birer yıla kadar hapiste cezalandırılmalarını istedi. Ayrıca tüm şüpheliler hakkında siyasi yasak talep etti.
İstanbul'a yeni il başkanlığı alınırken bir yardım kampanyası düzenlendiğini ve bu kampanyanın açık şeffaf bir şekilde yapıldığını bilmeyen yok. Biz çiğ yemedik ki karnımız ağrısın. Ancak AKP öyle mi? Ayakkabı kutuları, para sayma makinaları,
CHP görüntülerin ortaya çıktığı gün gibi bugün de başlatılan soruşturmanın da iddianamenin de siyasi olduğunu söylüyor. İlk duruşma 25 Eylül'de. CHP İstanbul İl Binası'nın hazineye devredilmesine ilişkin savcılık talebine de öfkeli.
usulsüzlükler, rüşvetler, pahalı kol saatleriyle ünlü AKP kalkmış Cumhuriyet Halk Partisi'ni İstanbul İl Başkanlığı'yla tehdit ediyor. Yemezler.